Merhaba. Ee, bu yeni bir videoda bu toprak adını koyduğumuz e, parfüm beş gramlıktır. Özel bir parfümdür. Bu toprak kokusu paçulidir, yani tefarik e, e, diyelim. Bu yağmurdan, e, özellikle köylerde, köy kırsal kesimlerde yağmur yağdıktan sonra gelen toprağa en yakın seviyede kokan bir hoş bir toprak kokusu vardır. Endonezya paçulisidir. O yüzden e, güzel bir rahiyesi vardır. Çok güzel bir erkek parfümü olabilir ve kalıcılığı da orta derecedir. Kişiden kişiye değişir tabi. Adı topraktır. Çünkü toprak kokuyor. Bu da tek bir notadan zaten elde edilmiş. Paçuliden yani. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bize açıklama bölümünden, iletişim adreslerimizden, WhatsApp'tan ve mesaj olarak ve normal e, arayarak da ulaşabilirsiniz. Daha fazla detaylı bilgi almak için. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.